Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurur. Musa aleyhisselam devrinde bir bayan yaşarmış. Bu bayan gecesini gündüzünü birbirine katarak ibadet-ü taat içerisinde hayatını sürdürürmüş. Ve Allahu Teala bir gün Musa aleyhisselama ya Musa, işte bu kadın ehli cehennemliklerdendir buyurunca Musa aleyhisselam hayretlerini gizlemeyip ya Rabbel alemin, gecesini gündüzünü birbirine katarak ibadet-ü taat içerisinde geçirerek hayatını sürdüren bir insan nasıl olur da ehli cehennemliklerden olur? Bu nasıl bir günah işlemiş ki ehli cehennemliklerden olmuş diye sorunca Musa aleyhisselam Allahu Teala şöyle cevap verir. Ya Musa, bu kadının bir tane kedisi vardır. Bu kadın bu kediyi bir odaya kilitleyip ve aç susuz susuz bırakarak onun ölümüne vesile olur. Ve işte bu sebeple bu ehli cehennemliklerdendir. Ben de onu ebediyen bir cehennem odasına kapatıp azaplar içerisinde ona azap edeceğim buyuruyor. Demek oluyor ki değerli kardeşlerim, Allahu Teala'nın yarattığı bütün her şeye merhametli olmamız lazım. Şefkat dolu, merhamet dolu bir gönlümüzün olması lazım. Yani zalimin sonu dünyadaymış. Hani Allahu Teala zalimin zulmünü ahirete bırakmaz. Dünyadayken verir cezasını ama ahiretteyken kat kat verir elbette ki. İşte onun için elimizin altındaki her şeye merhamet edeceğiz. Merhamet edeceğiz ki merhamet olunalım. Serçe kuşu ne demiş? Ey Adem'in çocukları, beni kesseniz kanım bir çay kaşını bile dolduramaz. Fakat benim vebalim dünyalardan bile daha ağırdır. Onun için sakın hayvan deyip de geçmeyelim. Çünkü onların vebali çok ağırdır. Allahu Teala onları dilsiz yaratmış olabilir ama onların hesabını bizzatihi Hazreti Allah sorar. Biz hayatımızdayken bazı insanların hayvanlara zulmettiğini gördük, duyduk ve neticesinde çok ağır cezalar aldılar ve üzerlerine çok büyük felaket geldiklerini gördük, müşahede ettik. Yani bunlar tespit edilmiş şeylerdir. Onun için değerli kardeşlerim, değerli dostlarım, merhamet sahibi olmayan merhamet olunmaz. Bizim dinimiz bize bunu emrediyor.
Şefkatli olacaksın. İnsanlara, hayvanlara hiçbir şeye zulmetmeyeceksin. Zulmedersen şiddetli cezası, azabı vardır değerli kardeşlerim. Bizim de dinimiz böyle temiz, böyle pak bir dindir. Sakın bizim yüzümüzden, bizim vesilemizle hiç kimse şu dindar insandı fakat şu hayvana, şu insana zulmetti demesin. Çünkü dinimiz çok temiz, kusursuzdur. Çünkü o din kimin dini biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Kusursuz olan Hazreti Allah'ın bize verdiği dindir. Bize tebliğ buyurduğu dindir Peygamber Efendimizin vasıtasıyla. Onun için o dine yakışır bir şekilde hayatlarımızı sürdürelim. Allah'a emanet olun. Rıza Encü YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bu tür şeyleri de paylaşırsak seviniriz. Hiç olmazsa 1000 kişiden bir kişi bile bundan ders alırsa belki onun o hatayı bırakmasına vesile olursunuz. Onun için Hazreti Allah bizlere her zaman hayır yapmamızı nasip-i müyesser buyursun inşallah. Allah'a emanet olun.